Herkese merhaba. Yeniden biz geldik ama slime'la geldik. Bugün kızlara sürprizli slime aldık. Görebilir miyim?
Evet. Burada.
Çok güzel. Erva'nınki pembe, Zehra'nınki mavi. Açalım mı?
Evet.
Açalım.
Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız.
Hadi bakalım.
Let's go.
Let's go.
Oh, kırıldı mı benimki? O değil.
Kırılmaz ya, ama plastiktir, bir şey olmaz.
Oo!
Oo, açıldı mı slime'ın?
Bu oyuncak çıktı.
Oyuncak mı çıktı? Bakabilir miyiz?
Oyuncak.
Bu oyuncağın adı neydi Zehra? Ben Kuromi.
Kuromi.
Ese Kuromi.
Okay. Hepsi çıkmadı ama bilmiyorum neden.
Olsun.
Hepsi çıktı.
Ona sende de mi bir şey çıktı?
Dur, bende de bir şey çıktı.
Sende ne çıktı?
Kuromi çıktı.
Aynısı mı? Ama değişik renklisi.
Oynayalım.
Oynayalım mı? Tamam. Ee, yaklaşayım mı ben sizin yanınıza? Nasıl yapalım? Hadi oynayalım. Ay çok güzel görünüyor Zehra. Ama çok güzel yapıyorsunuz.
Bu.
Oo, okay.
Oyuncaklar da çok güzel çıktı.
Evet.
Yap Zehra bakayım. Çok rahatlatıyor değil mi? Çok iyi geliyor.
Değil mi?
O ne? Bu cinnamon muydu? Neydi bunun adı?
Cinnamon roll.
Cinnamon.
Bu ama bu cinnamon roll ki bunlar gelmedi ama.
Ondan gelmedi, evet.
Bu rahatsız hissediyorum bu arada.
Nasıl hissediyorsun?
Rahatsız gibi mesela bu birazcık.
Stresini alıyor mu? Erman seninkinin de rengi çok tatlı.
Yeter.
Seninki de güzel. Pembe tam kız rengi ya, o yüzden.
İyi.
Ne var pem, ne var mavinin erkek rengi mi?
Genelde erkekler mavi ya. O çok güzel yaptın Zehra. Bayıldım. Slime'la ne yapabiliriz?
Bir şey yapacağız.
Bir şey yapacağız. Ne yapacağız acaba? Bir düşünelim bakalım. Onu da bir sonraki videoda yaparız. Düşünün.
Yoksa en mesela Victor düşünürüz, düşünürüz evet.
Düşünelim, düşünelim.
Yoksa bir, bir karar veririz. Bu şeyleri yaparsanız bir tane bir, bir,
Yeni bir slime mi yaparız diyeceksin.
bir tane size vereceksiniz. Ödül mesela kim bu, bu video abone bu kanala abone olmayı ve bu video like yapması ve en sevdiği rengi komentlerde yazarsa bir tane şansınız olur bir tane slime almak için.
Oo, buradan Türkiye'ye nasıl slime göndereceğiz?
Mesela bilmiyorum ama mesela
Türk...
Bu.
Amerika'daysa mesela tabii ki.
Aa, olabilir. <laughs> Tamam hadi bay bay diyelim.
İyi.
Mesela Türkiye kadar biz bir yere geçirmeyeceğiz tabii ki.
Tabii ki. Hadi bay bay.
Bye bye.
O- oyuncaklar da bay bay desin.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Ama kamerayı kapatıyorsun.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.